Evet dış ses. Burada şimdi başka deneyecek kıyafetim yok. Hemen gidebiliriz. Çok teşekkür ederim benimle ilgilendiğiniz, zaman ayırdığınız için.
Çok beğendiniz. Bunu size hediye etmek istiyorum.
Hangisini? Elbiseyi mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Konseptime uygun olmuyor ama.
Olsun. Diğer zamanlarda giyersiniz.
Şanslı günündesin Nur.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten elbiseyi ben de çok beğenmiştim. Hediyeleri de tabii ki açığım ben. Şöyle bizim poşetimiz var. Her zaman hediyeleri kabul ederim yani. Çok teşekkür ediyorum. Elbiseniz gerçekten çok güzeldi. Keşke konseptime uysaydı da alsaydım. Öpüyorum sizi.
Diğer zamanlarda da.
İnşallah tabii ki de geleceğim Bakırköy'deyken. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hadi gidelim biz ses.
Rabia da elbisesi dikilirken aksesuar arayarak geçiriyor zamanını. Bu arada Rümeysa ne dedi biliyor musun?
Ben bilerek yapmadım. Ben sana geçerken çarptım ve yanlışlıkla seni düşürdüm. Ama sen geldin bile isteye onu benim kafamdan aşağı döktün. Bunun şakası falan olmaz. Ayrıca pardon, bizim samimiyetimizle ki sen bana şaka yapacaksın. Bir kendine gel önce sen. Seninle benim aramda bir samimiyet olur ki sen bana o şekilde şaka yapabilirsin. Seninle benim aramda hiçbir şey yokken sen bana şaka yapamazsın. Kendine geleceksin ve muhakkak ki bunun karşılığını alacaksın. Ve sonra ben de dönüp ne diyeceğim biliyor musun? Şaka yaptım.
Yani sabaha kadar konuşsam ben sana bu konuda inanmayacağım. Bu samimiyetten dolayı değil. Sen nasıl beni suya attıysan aynı şeyi senin de yaşamanı istedim ki ben insaflıydım, üzerinde kıyafetlerin yoktu. Sen yaparsan ben bir daha yaparım. Bir daha yaparsan bir daha yaparım. Bundan sonra hiçbir şeyin altında kalmıyorum. Ne yaparsan ben de aynı şekilde karşılığını bulacaksın. Düşün, ona göre davran.
Aksesuarlara ne kadar ödüyorsun?
Ne kadar tuttu?
Şimdi bu 61 lira.
Tamam. Ona indirim yapar. Ona 20 lira düştüyse buna da 20 lira düşer mi? <laughs> Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Belki param yeter de ayakkabı alabilirim.
Hadi gidip ayakkabı bakalım o zaman.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ten rengine çok yakıştı bu elbise.
Evet, çok beğendim kendimi. Çok hoşuma gitti. Kendim kendimi. Bu renk bana çok yakışıyor bence.
Senin detaylarından bahseder misin?
Nasıl? Bu şekilde yine etnik çok güzel bir elbise var. Çok beğendim bunu. Bunun altına yine sandaletler böyle koca koca küpelerle, saçlarım böyle açık. Aman tanrım dedim. Ve ten rengime de çok yakıştı bu renk bence benim.
Fiyatı ne kadarmış peki?
150 TL'ymiş.
Bu arada Rabia'nın sana verdiği cevabı dinlemek istersin sanırım.
Yani sabaha kadar konuşsam ben sana bu konuda inanmayacağım. Bu samimiyetten dolayı değil. Sen nasıl beni suya attıysan aynı şeyi senin de yaşamanı istedim ki ben insaflıydım, üzerinde kıyafetlerin yoktu.
Rabia, gerçekten senin algılama problemin olduğunu artık net bir şekilde eminim. Canım sen anlamıyor musun beni? Sana diyorum ki bile isteyerek bir şey yapmadım. Niye anlayamıyorsun? Sen bile isteyerek yapmış olsaydım zaten şu anda burada olmazdım Rabia. Ve herkes gördü benim bile isteyerek yapmadığımı. Hadi ben gittim.
Sen başka mağazalara giderken biz de Sabiha'nın yanına geliyoruz.
Merhaba.
Merhaba, beyazlar içindesin Sabiha.
Böyle beyaz, efil efil bir elbise giydim. Böyle püskül detayları olan. Böyle tam boyamalık. Alacaksın eline boyayı, yapıştıracaksın, boyayacaksın,
Bu arada dünkü finalde senden sonra en yüksek puanı İmani aldı. Ne söylemek istersin?
İmani, size bir şey söyleyeyim mi? İmani'yi ben hiç sevmem.
İmani seni çok seviyor aslında.
Evet, İmani bana bayılır. İmani benim için böyle var. O kadar güzel şeyler söyler ki inanamazsınız.
Maalesef ki artık Sabiha'ya alıştım ya ben.
Yani geldi ve gitmiyor. Gitmiyor yani. <laughs> Hani gitmeyince de alıştım artık. Yani içimizde en yeni Ayten, en az ona uzağım. Ya Sabiha'ya da uzağım. Ya şimdi düşündüm, içimde bir değerlendirme yaptım. Sabiha evet hala buradaki en sevmediğim kişi.
İmani aslında şöyle bir şey söyleyeyim mi size? İlk başta kızlar bana çok kötü gözle baktılar. Şu anda şey geldikten sonra, Ayten geldikten sonra benim aslında hiç de oyuncu olmadığımı, onlardan da daha doğal olduğumu gördüler. İmani de bunlardan birisi. Bana dedi ki yok beni kışkırtıyorsun, yok bilmem ne yapıyorsun, yok bağırıyorsun, yok çağırıyorsun. Ben ona hiçbir şey yapmadım. O video zaten izlendiğinde de yayınlandığında da ilk başta onun bana böyle üzerime üzerime yürüyerek böyle bağırması falan her şey çıkmış. O yüzden İmani yüksek puan almış olabilir ama benden yüksek puan almadı. Almayacak da izin vermeyeceğim. İzin vermemek için de elimden geleni yapacağım. Bu hafta bütün yüksek puanları, bütün tam puanları ben toplayacağım. Her akşam o sahnede inşallah ben alkışlanacağım. Eğer ben alkışlanmazsam da kimseyi de alkışlamayacağım demeyeceğim. Çünkü onlar da beni alkışladılar. O yüzden ben şimdi gidiyorum.
Yeni bir kombin denemek için kabine giden kızımız fırfırlı bir elbiseyle geliyor bu kez yanımıza.
Çok güzel sallanmıyorlar mı?
Çok eğlenceli duruyor. Bu güzel elbisenin fiyatı ne kadarmış?
190 TL'ymiş. Bu renk festivali için uygun olur mu bilemiyorum. Şimdi ben Color Fest, Holy Fest'e gittiğim için bilmiyorum yani şu an kararsız kaldım çok.
Bu arada diğer kızlar Rümeysa'nın Birben'in önüne geçmeye çalıştığını düşünüyor. Sence de öyle mi?
Nur ayrıldığından beri bir benle Rümeysa kaldılar ya. Biri bir şey söylediği zaman pat ardından bir ben kendini savunurken Rümeysa öne geçiyor. Rümeysa bir şey söylediğinde bir ben öne geçiyor. Tamam anlıyorum yapıyorsunuz. Nur için de aynısını yaptınız ama bu da bitecek yani yapmayın. Onun madem diyorsunuz ki biz baskın karakterleriz, biz güçlü karakterleriz. O zaman birbirinizi savunma gereğinde bulunmayın. Bırakın kim kimi savunmak istiyorsa, kim kendini nasıl savunuyorsa öyle savunsun. Sonuçta siz çok baskın karakterlersiniz ya. Bence biraz buna dikkat edin çünkü uzaktan çok güçsüz görünüyorsunuz.
Sabiha, sen neden sürekli kendini nimetten sayıyorsun? Sen neden sürekli bizimle bir böyle polemik içinde olmaya çalışıyorsun? Tek başına da bir şeyler yapsana. Mesela Sabiha, ben seni görmezlikten geliyorum. Sana laf bile atmak istemiyorum. Çünkü seni kale bile almıyorum. Seni ciddiye almıyorum Sabiha.
Hadi oyalanmadan üzerini değiştir artık.
Hadi bay bay.
Neye karar verdin?
This is. Burada da yapamadım bir şey. O yüzden şimdi hemen başka bir mağazaya gitmem lazım. Hemen gidiyorum çünkü çok mağaza denedim daha kombinim yok.
Hoş geldin İmani.
Hoş buldum dış ses.
Nasıl görünüyorsun sence bu halinle?
Üstümdekini çok beğendim. Ama bunun içine kombinlemek istediğim şey bu olmazdı. Daha farklı bir şeyle kombinlemek isterdim.
Fiyatını öğrenelim mi?
İçimdeki elbise 50 lira, dışımdaki 80 lira.
Birben'in finalde Rabia'nın bilekliği için yaptıklarına ne diyorsun?
Birbirinin yaptığının tamamen şov olduğunu düşünüyorum. Sonuç itibariyle Gülşah Hanım onu Rabia'nın yaptığı dansı gösterebilmesi için, kolaylık olsun diye Rabia'nın koluna taktı. Ve bir ben atlayıp o Gülşah Hanım'ın bilekliği o. Yani böyle bir itiş kakışa hiç gerek yoktu. Bence olmaması gereken tamamen şov amaçlı bir hareketti Birben'inki. Asla olmamalı bir daha bu podyumda bence.
Şimdi ne yapacaksın?
Ben giderim ikinci kombinimi denemeye. Ses, içimdekinin rengiyle bu üstümdekinin içindeki tonların uyuşmasına falan bayıldım. Kimonom çok güzel. İçimde böyle bir tulum var.
Bu arada Nur ne dedi Biliyor musun?
Eğlenmek istiyorum diye söyledim. Evet ama kendimi acilen toparlamam gerekiyor. Jürimize de zaten söz verdim. Kendimi toparlayacağım ve kızların hiçbir istediğini onların eline vermeyeceğim. Kimseden sıkılmadım. Tamamen özel hayatla ilgili durumlar oldu. Birazcık kafam dolu.
Herkesin sebepleri var. Ailevi bir sebep yaşamışsındır. İşte arkadaşlarınla o hafta aranız bozulmuştu. Ne bileyim aradığın şeyi bulamamışsındır. Dakikan yetmemiştir. Kendini bir sıkışıklıkta hissetmişsindir. Bir şeylerin altında kalmışsındır ve pes etmişsindir. Ama bu yarışmadaysan bunu yapmaya hakkın veya daha doğrusu bunu yapmaya fırsatın yok. Anladın mı? Çünkü bak sen bileklik sahibi olabilecekken geçen hafta Cuma günü olamadın. Eğer orada dur son 5 dakikam kaldı deyip daha koşsaydın, daha hırslansaydın böyle olmayacaktı. Ha, arkadaşların da eğer senin gerçekten seven insanlar, gerçek arkadaşların şu büyük ödülü paylaşacağın arkadaşların olsalardı senin bilekliğe koştuğun hafta bir ben de Rümeysa da ikisi de birer kere aldılar. Hep sıranın sende olduğunu söylüyorlardı. İzin verirlerdi sana ol diye. Bir ben kendini parçaladı Cuma günü ben alamadım, ben alamadım diye. Ayrıca o kadar komikler ki dün bir benin korsesi kaybolmuş. Direkt podyumda sorulduğunda kolay bir şekilde Nur'un adını verdi. Korse bir benin koyduğu evin saçma sapan bir yerinden çıktı. Boşu boşuna Nur'un günahını almış oldu. Gitgide komikleşmeye başladınız.